Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve hel yüşteratu fi'ş-şuzûzi en yekûne fi hadisin vahidin bima'na en yekûne hâzel hadîsu ravahu cemaatun ala vechin ve ravahu ferdun ala vechin yuhaliful cemaate ev la yüşteratu. Evet. Burada e, silinmişti. O silinen bölümü şuraya yazdık. Eğer sizde de P D F'de vesaire kitapta bu şekildeyse o silinmiş olanı kendinize yazarsınız. Diyor ve hel yüşteratu, şart mıdır fişşuzûzi, şaz hadiste, hani o şazlıkta şart mıdır en yekune, o şazlık olsun fi hadisin vahidin, bir hadiste şazlık olması şart mıdır? Yani mesela bir hadistir. O hadis e, bir cemaat o hadisi farklı bir şey rivayet ediyor. Bir kişi de kalkıyor o cemaate muhalif olarak aynı hadisi rivayet ediyor. İşte e, şazlık bir hadisin içerisinde sadece olması şart mıdır? Yani bimana şu anlamda en yekune hâzel hadisu, bu hadis ki ravahu cemaatun, o e, hadisi cemaat rivayet etmiş ala vecin, onlar bir şekilde o, e, o hadisi rivayet etmişler. Ve ravahu fardun, bir e, ravi de onu rivayet etmiş ala vecin, o da farklı bir şey rivayet etmiş. Onda rivayet ettiği o veci, o şekli de yuhaliful cemaate, cemaatin o rivayetine farklıdır. İşte böyle bu hadis bu şekilde olması şart mıdır? Ev la yüşteratu. Yoksa bu şekilde olması e, şart değil midir? Yani e, iki ve daha fazla hadise de o şazlık oluşabiliyor mu? Nekulu, biz diyoruz ki la yüşteratu, böyle bir şart yok. İlla ki o şazlık bir hadiste olacak diye bir şart yok. Yumkinu en yekune fi hadisin, bir o şazlık bir hadiste olabilir. Ve fi hadiseyni, iki hadisin içerisinde olabilir. Zaten e, birkaç tane örnek verecek. Üç tane yakın örnek verecek. Onlar da hepsini gösterecek ki demek illa bir hadise tek olması şart değildir. Hâzâ, bu anlattığımız huvellezî yezharu lena, bize zahar olan budur. Yani illa bir hadiste olması şart değildir bu şazlığın. İki hadiste de olabilir. E, işte bu bize zahar olan budur. Min tasarrufatil ulemâi, alimlerin yapmış olduğu tasarrufatlar, o çalışmalara baktığımız zaman bize zahar olan budur diyor. Yani o şazlık illa bir hadiste olması şart değil. Birden fazla, yani iki hadise de şazlık söz konusu olabilir.
Mesela örnek verelim. <clears throat> İki farklı hadis var. Onlar arasında şazlık söz konusudur. Misal zalike, bunun örneği, hatta bu hadisi daha önce okumuştuk. Ma o hadis ki ahrace ashabu süneni, e, o sünen ashabı o hadisi zikretmişler. Onu çıkarmışlar min hadisi Ebi Hureyre radıyallahu anh. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayetten bir hadistir. Diyor ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam kâle şöyle buyurmuş. İzen tasafe Şa'banu, Şaban ayı yani Ramazan ayından bir önceki ay yarılandığı zaman felâ tasûmû, oruç tutmayınız. Evet, bu hadis Sünen'de geçiyor. Ee, Şaban'ın yarısına geldikten sonra artık oruç tutmayın e, ta Ramazan Ramazan'a kadar. Ve hâzâ, burada bizde e, kesilmiş de şuraya yazmışız. Ve hâzel hadisu, bu hadis, hani bu izen tasafe Şabanu felâ tasûmû, Şaban yarısı geldiği zaman oruç tutmayın. Ve hâzel hadisu, bu hadis sahhahahu, e, sahih saymışlar. Ba'dul ulemâi, bazı alimler bu hadisi sahih saymışlar. Sünende geçen bu hadis. Ve kâle, ve demişler ki o, o alimler demişler ki innehu e, innehu şen, yani şöyle bir durum var. Yukrahu as-siyamu, oruç tutmak mekruhtur. Tatavvuan, yani sünnet olarak sünnet oruç tutmak mekruhtur. Şaban'ın yarısından itibaren sünnet oruç tutmak mekruhtur demişler. Bu hadis, sünende geçen bu hadis demişler sahihtir ve Şaban'ın yarısından itibaren e, oruç tutulması e, mekruhtur demişler. İza ne zaman ki artık oruç tutmak mekruhtur ya. İza ne zaman mekruhtur? İza ne zaman ki intasafe Şabanu, Şaban ayı yarılandığı zaman artık oruç tutmak mekruhtur demişler. İlla ancak men o kişi ki kânet lehu adetun, o kişi için bir adeti var. E, kendimiz diyelim ki bir gün oruç tutuyor, bir gün tutmuyor adeti var. Veyahut pazartesi, perşembe oruç tutma adeti var. O zaman böyle bir kişi için fela kerahete, o kişiye kerahetlik yoktur. O kişinin Rama, Şaban yarısından sonra oruç tutması mekruh değildir demişler. Ama ve kâlel İmam Ahmedu, İmam Ahmed bin Hanbel rahimahullah, o da şöyle buyurmuş. Demiş la yukrahu, Şaban'ın yarısından itibaren oruç e, tutması mekruh değildir. Çünkü li'enne hâzel hadise, çünkü bu hadis var ya hani e, e, La tasumu izen tasafa izen evet izen tasafa Şa'banu izen tasafa Şa'banu fela tasumu. Bu hadis demişler şazzun. Bu hadis şazdır. İmam Ahmed bin Hanbel demiş ki bu hadis şazdır. Niçin şazdır? لأنه çünkü bu hadis yuhalifu hadise Ebi Hureyre radıyallahu anh. Hazreti Ebu Hureyre hadisine muhaliftir. Hazreti Ebu Hureyre hadisi ki ellezî fi sahihayn, Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de geçen o hadisine muhaliftir bu Sünen'deki hadis. Sünen'deki hadis diyor İzen tasafe Şa'banu felâ tasumû. Ama sahih, o Sünen'de geçiyor. Sahihayn'de geçen ise Buhari Müslim geçen o kavlu şudur. La tukaddimu, önüne almayın Ramazan, Ramazan önüne almayın. Bir savmin bir gün, e, bir savmi yevmin bir gün oruç ve la yevmin ve iki gün orucu öncesine almayın. Yani Ramazan'dan önce bir ve iki gün önce oruç tutmayın. Bu sahihayn'de geçiyor. Ha illa raculen, ancak bir adam ki kâne yasum, oruç tutuyordu, savmen oruç tutuyordu. O yani kendine adet edinmişti. O fel yasumhu. O kişi o orucunu tutsun. Ama onun dışında Ramazan'dan bir ve ikinci gün e, oruç tutmayın. E, bu da sahihayn'de geçiyor. Öbür diyor Şaban yarısından itibaren, bu diyor sadece e, Şaban'ın son iki günü, yani Ramazan'dan bir gün önce e, tutmayın. E, bu sahihayn'de geçiyor. Öbürü ise e, Sünen'de geçiyor. İşte o Sünen'de geçen, bu sahihayn'de geçen, yani kendisinden ercih oranı muhalif olduğu için o şazdır diyor İmam e, Ahmed bin Hanbel. Evet, o şaz olduğu için Şaban yarısından itibaren oruç tutmak mekruh değildir demiş. Ve zâlike, onun, onun şaz oluşu e, şundan dolayıdır. لِأَنَّ الْحَدِيثَ الثَّانِيَ, çünkü ikinci hadis, yani bu la tukaddimu Ramazana bi savmi yevmin ve la yevmeyn, bu hadis yedullu gösteriyor ki ala cevazi siyami, oruç tutmak caizdir kablel yevmeyni, iki gün öncesin, o iki gün iki günün öncesinden oruç tutmak caizdir. Yani mesela diyelim ki üç gün öncesinden, Ramazan'dan üç gün önce, dört gün önce, beş gün önce oruç tutması caiz olduğu anlaşılıyor bu sahihaynde geçen hadise göre. O ve huve, ve bu ikinci hadis ki bu sahihaynde geçiyor bu hadis ercahu minel evveli, yani minel hadisil evveli, birinci hadisten ercahtır, ona göre daha çok tercih ediliyor. Birinci hadis neydi? İzen tasafe Şa'banu felâ tasumu hadisiydi. O sünnede geçiyordu. E bu ise Buhari ve Müslim'de geçiyor, Sahihayn'de geçiyor. O yüzden bu e, sünnede geçen hadise tercih ediliyor. Ona daha, bu daha çok ağır basıyor.
O yüzden e, bu mahfuz, bu Sünen'de geçen ise şazdır diyor İmam Ahmed bin Hanbel rahimehullah. İden o halde artık nefhemu, biz anlıyoruz min hâzel misali, min hâze min hâzel misali. Bu verdiğimiz örnekte anlıyoruz ki demek ki enne şuzuze e, şazlık leyse şarttan, şart değildir e, en yekune fi hadisin vahidin. Tek bir hadiste olması şart değildir. O şazlık tek bir hadiste olması şart değildir. Bak burada iki hadis arasında gerçekleşmiş. Biri Sünen'de geçen, diğeri de e, Sahihayn'de geçen hadistir. İki farklı, yani iki tane hadis arasında bu şazlık gerçekleşmiştir. Evet. Misalun aharu. Bir başka örnek. Hani bu şazlık illa bir hadiste olması şart değil. İki hadise de iki hadis arasında da bu şazlık söz konusu olabilir. Ee, buna dair bir başka örnek. Bu dersimizde burada kalsın. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne ve fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesi ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimizi hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.